Herkese merhabalar. Bu uygulamamızda yepyeni özellikler katacağız projemize. Kültür Kart 2 ismini verdik ve projemizi açtığımızda projemizde şu an açılış ekranı geliyor. Şu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Ve iki tane butonumuz var. Üç tane hatta. İlk iki buton iki farklı artırılmış gerçeklik ortamına gitmeyi sağlarken alttaki buton da programdan çıkmayı sağlıyor. İlk AR projeleri tıkladığımızda daha önceki Kültür Kart'ta kullandığımız İshak Paşa Sarayı'nın kitapçığından bakın şöyle ışık yansımasını önlemek amacıyla ilgili artırılmış gerçeklik nesnelerinin görünmesini sağlıyor ve sesli çalışıyor. Ve buradan geri butonu bakın var. 3D animasyon sayfasını açtığımızda ise bakın burada 3'te bir küp burada bu şekilde hareket ediyor. Bakın burada geri butonları var. Ayrıca ilgili projenin içinde çarpı butonuyla projeden çıkılabiliyor. Her iki sayfada da ayrı ayrı konulmuş. Ve ana açılış sayfasında da yine bir çarpı butonu vardı. Onu da görelim. Bu butonu da tıkladığımızda bakın şurada çarpı butonu var. Bu butona da tıkladığımızda ve 3D animasyon sayfasında da bu butona tıkladığımızda aynı şekilde projeden çıkılıyor. Dilerseniz çıkıyor. Dilerseniz hemen projeye başlayalım.